Peki arkadaşlar, hadi oylamamızı yapalım.
Ay Allah.
Haftanın favori yarışmacısını seçeceksiniz. Oylamaya başlıyoruz arkadaşlar. Dilek.
Kendinden başka iki kadın ve iki erkek yazabilirsin. Hoş geldin hediyesi Yaren. İkincisi %100 istikrarın için Azize. Su kuşu Ozan. İkincisi de abisinin gülü. Çok zıplıyor bu aralar ama olsun.
Buse.
Kendinden başka iki erkek yazabilirsin. Bilgehan.
Çağrı.
Kendinden başka iki kadın yazabilirsin. Olmadı ya. Dostlarımdan birini yazmam lazımdı ama yapamadık. Ne olursa olsun saygı duyduğun için ve bana alanlar yarattığın için çok teşekkür ederim. Anlayışlı olman dileğiyle. Welcome baby. Uzun zamandır yoktun. Hoş geldin. Favori olmaya devam.
Tansu.
Kendinden başka iki kadın yazabilirsin.
Burak.
Kendinden başka iki kadın ve iki erkek yazabilirsin. Şeyda. Yani. Çınar Ozan. Sarı.
Tuba.
Kendinden başka iki kadın yazabilirsin.
Ozan.
Kendinden başka iki kadın yazabilirsin. Birinci tercihim tabii ki Azize. İkinci de Yaren yazalım.
Şeyda.
Kendinden başka iki erkek yazabilirsin.
Sedat.
Ah, seni seçtim Pikachu. Abi erkek gelmesin bu sefer. Evet, yine ne yapıyoruz, ne ediyoruz? İki erkeği buluyoruz arkadaşlar. Yemin ettik çünkü yani. Buraya artık kadın yazmayacağımıza yemin ettik herhalde. Yani burada gördüğünüz gibi bakın iki kadın var. Demek ki ben seçiyormuşum arkadaşlar. Yani burada zarflara falan suç atmayalım yani. Şunu da gösterelim. Gördüğünüz gibi iki kadın, iki erkek. İki kadın ve şunu da yapalım. Burada da iki erkek. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Azize.
Erkeklerde Serdar. Bilgehan.
Mahir.
Sen haricinde iki kadın iki erkek. İlk olarak erkekler favori Ozan. Kızlardan Sibel. Dostum. Geçen hafta seni yazmıştım. Bu hafta senin sıran değil. Tuğba.
Sibel.
Kendinden başka iki kadın yazabilirsin.
Burak.
İki kadın.
Elif.
Kendinden başka iki kadın yazabilirsin.
Bilgehan.
Kendinden başka iki kadın ve iki erkek yarışmacı.
Yaren.
Kendinden başka iki kadın yazabilirsin.
Serdar.
Geçen sefer ortadakini seçmiştim. En öndekini aldım ya. Yes. Bu çok kötü oldu ya. Eyvah. Sibel diyorum. Buse favori olmuştu. Favori olmaz diye düşünüyorum.
Sevgili yarışmacılar, oylarınızı kullandınız. Onları bir sağlam alalım önce. O yüzden alkışlarla Doğukan'ı çağıralım lütfen. Hemen oylarımız mühürlensin. Evet. Şimdi de sonuçları açıklayalım. Kızlara bakalım. Önce sırasız 3 isim. Bakalım sonucunda haftanın favori kadın yarışmacısı kim olacak? Evet, ilk isim adaylarımızdan ilki Yaren.
Teşekkürler Türkiye.
Hoş geldin.
Bir diğer aday Buse.
Yanlışlıkla gene.
Ve son aday Elif. Bakalım ilk olarak hangi isimle vedalaşıyoruz? Kimi uğurluyoruz bu adaylar arasından? Yaren, Buse ve Elif. 3 isim var. İlk olarak vedalaşacağımız yarışmacı Buse. Yaren mi, Elif mi? Elif.
Sen lazımsın.
Yaptı bunu bu arada.
Kim yaptı?
Zekamla.
Kim çıktı?
Bir dakika.
Elif şu an.
Göreceğiz bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Elif kazanırsa 15K'nın 10K'sını bana mı verecek?
Sen ona bir 10K daha vereceksin, 25K yapacaksın.
Olursa kazanırsa.
Aynen.
İşte kazanırsa
Saydı seydi. Bir olsun sonra.
Tamam, bence siz erkekleri alt ettiniz.
Kim favori şu an?
Elif bize çok güzel yemek
Elif kazandı evet.
Evet, size de bir sürprizimiz var. Tek bizim tarafta
Nasıl yani?
Benim tahmin ettiğim şeyi yaptılar ya. Harbi tahmin ettiğim şeyi yaptılar.
Oradan Sedat'ı mı çıkardılar?
Peki hadi bakalım. Görelim.
Kime ya?
Sırasız 3 isim açıklayacağım.
Yüzlerine iyi bakın. Yüzlerine iyi bakın.
6'ya. Tamam.
Şu an öyle yazmışsın.
Ya yazık, nasıl bir tatlı bir telaş sardı beyleri.
Kimden çıktı?
Yüzlerini görmek istiyorum.
Bir tatlı bir telaş sardı.
Şeytanın işi ya.
İyi rehavetliydiniz, iyi oldu.
Ben oraya bakalım.
Evet. İlk açıklayacağımız isim sessiz. İlk açıklayacağımız isim Ozan.
Allah Allah. Şöyle baksana hepsi dönmüş. Yam yam gibiler öyle. Hepsi Buraya bakıyor.
Ozan abi mi yazdınız?
İkinci isim Serdar.
Serdar'ı yazdınız değil mi?
Üçüncü isim
Çok akıllı ya.
Bilgehan.
Çok akıllı ya. Siz Tuğra'yı ben size dedim ya bana verin diye. Bana verin çok olsun bir önceki hafta. Bam diye çıkacaktı abi. Bam diye çıkacaktı. Size söyledim. Size söyledim. Kura olduğunu biliyorlar.
Oğlum ben Bilgehan
Kura'nın bildiğini de biliyorlar.
Ben Serdar yazdım.
Ben Bilgehan yazdım.
Bilgehan'la Serdar
Ben de bildim. Size ben de Öykü Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ben de dedim ki arkadaşlar büyük ihtimalle bana atabilirler. Bir önceki hafta dedim ki bana yapın.
Bu iş meselelerimiz Serdar'cığım.
Neyse Öykü Hanım kim kazandı biz?
Yapma be.
İşte koalisyonu yapan var, yapamayan var. Eline yüzüne bulaştıran var, bulaştırmayan var. Bir adayla vedalaşacağız. Adaylarımız Ozan, Serdar ve Bilgehan.
Ozan
Evet. İlk vedalaştığımız aday Ozan.
Ne? Oha lan. Bir şey söyleyeceğim.
Serdar mı?
Öykü Hanım.
Bilgehan mı?
Erkekler, kızlar, erkekler Ozan'ı şey çıkarmıştı bu arada.
Biliyorum.
Şey yok. Oha lan.
Bizim amacımız çıkarmamak.
Bunu nereden biliyorsunuz?
Serdar mı? Arkadaşlar güzel konuşacak konumuz var demektir.
Yeni gelmiş insanlar işte, güzel.
Çiçek gibi maşallah. Eğlence. Ben eğleneyim biraz da ya. Biraz da ben eğleneyim.
Oğlum ya.
Peki Serdar mı Bilgehan mı?
Sen oğlum ajans.
Favori yarışmacı erkeklerde bu hafta kim? Bilgehan.
Siz hepiniz Bilgehan'a mı verdiniz?
Evet.
Geçmiş olsun. Herkes erkek mi çıktı oradan?
Böyle seviniyorlar da ben değil de Bilgehan parayı alırsa.
Ben onu çok merak
Bilgehan alacak zaten.
Ben de Bilgehan'a
4 kişi var bizden veren Bilgehan'a.
Ben de
Tamam peki.
Bizden yoktur.
Sürprizli bir favori seçiminden sonra Bilgehan erkeklerde favori yarışmacı ve kızlarda da Elif. Buyurun rozetlerinizi alın. Tebrikler.
Çok teşekkür ediyoruz Öykü Hanım.
Tebrikler.
Tebrikler eşim. Ben oy kullanan herkese çok teşekkür ediyorum.
Size de bol şans.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet, heyecanlı bir gala bizi bekliyor demek ki. Ben eğlendim vallahi, güzeldi.
Biz de çok eğlendik.
Tabii Efendim?
Olan Ozan'a oldu Öykü Hanım ya. Ona üzüldüm. Olan Ozan'a oldu.
Bana hiçbir şey olmadı ya.
Teselli edecek Azizesi var nasıl olsa.
Herkes öldürür sevdiğini Azize. Herkes öldürür sevdiğini.
Peki hemen oyları hatırlatalım.